Merhaba arkadaşlar, Sevdalı Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yine dikdörtgen etol bir şal yapacağız arkadaşlar. Bu modelimizi daha önce bir yerde gördüğünüzü çok düşünmüyorum. Belki yapan arkadaşlar da vardır. Şu kalın bir şiş yardımıyla yapacağız arkadaşlar. 7 numara bir şişim var. Bunun yardımıyla güzel bir şal modeli yapacağız. Yine şal ipim var. Ben simli bir ip tercih ettim. Siz isteğinize göre simli ya da tek renkte seçebilirsiniz. Hemen şuraya ipimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincirimi çektim şu şekilde. Hemen şu kısma tutturacağım. Şu şekilde tutturdum arkadaşlar. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bir tık uzattım ve burada hemen 2, 3, 4 ve 5. Beşli bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Tek seferde topladım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincirimi çektim. İpimi bir tık uzatıyorum. Tığımın başını doladım. Yine birinci değil de bir altındaki zincirime batıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Yine aynı yuvaya batarak buraya beşli bir fıstık daha yaptım arkadaşlar. Siz ipinizin kalınlığına ya da inceliğine göre bu fıstık sayımızı aynı yapabilirsiniz ya da artırıp eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Yine 5 tane zincirimi çektim. Tığımı uzatıyorum. İpimi aldım. Bir altındaki ipime batıp 2, 3, 4 ve 5 kapatıp topladım. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunu siz yapacağınız ölçüde uzatıp kısaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben model yaptığım için hemen bir 4-5 tane fıstık yapıp hemen diğer üst kısmına geçeceğim arkadaşlar. Bir tane daha yapalım.
Ve 5 oldu. Uzatıyorum ipimi. Bir altındaki 2 4 olmuş arkadaşlar. Ve bir kez daha batıyorum. 5. Şimdi buraya bir tane daha zincirimi çektim. Tığımı uzatıyorum. Ve görmüş olduğunuz şişimi bunun içinden geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya fıstığımın hemen tepesindeki noktaya battım. Tabi bu birazcık anlatırken beni zorlayacaktır ama yaparken emin olun çok kolay bir şekilde yapacaksınız arkadaşlar. İçinden battım. Bir kez böyle zincir gibi çekip uzatıp tığıma takıyorum. Bunu bu şekilde yapmamızın amacı arkadaşlar daha bu iplerimizin boylarının birbirine eşit olması ve birazdan bu şişimizi çıkarttığımız zaman ölçülerimizin birbiriyle eşit olması. Şimdi bunu ilk başta 4 tane yaptım. Direkt burası duruyor. Şu iki tane fıstığımın arasındaki zincir kısmından şu şekilde ipimi aldım, uzattım ve şişime taktım. İpimden aldım, uzatıp taktım. Şu şekilde bakın. Hemen bir tane alıyorum, uzatıyorum ve takıyorum. Bir tane yaptım, uzatıp aldım. 4 oldu. Sadece iki kenarlarda 4 yapıyoruz. Orta kısımlarında bu sayımız 6 olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Yine hiçbir şey yapmadan direkt şuradaki zincirimden ipimi aldım, alıyorum. Buraya bir tane zincir çekiyorum ve takıyorum. Bir tane aldım ve geçirdim. İpimi aldım. Bir tane çekip geçiriyorum. 3 oldu. Devam ediyorum. 4 oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde.
Aldım ve taktım. Çok zevkli aslında. Dediğim gibi ben hani masada çektiğim için, video çektiğim için biraz daha böyle tığım, şişim masaya sürtüyor. O yüzden zorlanıyorum. Onun dışında çok kolay arkadaşlar. Ben şimdi şu iki arayı da bu şekilde 6 tane yapıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, diğer ikisini de yaptım. Şimdi sıra sonuna geldik. Burada aynı ilk başta yapmış olduğumuz gibi 4 tane yapacağız. Onu da ilk baştaki zincirden yapmış olduğumuz yuvamızın içerisine yapacağız. 2, 3 ve 4. Şu şekilde biraz geriye getiriyorum. Bakın şöyle bir sağlamasını yapın arkadaşlar. İlmeklerimiz sıkıca güzelce otursun. Şimdi çıkartıyoruz. Bakın ne kadar hoş oldu. Hiçbir sırası şaşmadan hepsi güzel şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi yine tığımı elime aldım. Şu son yapmış olduğum ilmeğe takacağım ipimi. Hemen şuradan ipimi taktım. Çok asılmadan arkadaşlar buraya bir tane zincirimi çektim. Şimdi diğer ilmeğimi alıyorum. Diğer ilmeğimi hepsini bu şekilde sanki sık iğne yaparmış gibi tığıma topluyorum. İlk baştan 4 tanesini aldım. Altılı kısma geçiyorum. Oradan da 1, 2 ve üçüncüyü aldım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve şuradan geçirdim. Aldım ve diğer 3 taneyi de bu şekilde topladım. Şimdi diğer altılı grubuma geçeceğim. Burada da yine hiç iki model arasında zincir çekmeden devam ediyorum. 2 ve 3. Buradan da yine 3 tanesini aldım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim ve sıradaki üçlümü topluyorum. Ve diğer gruptan 3 tanesini 1, 2 ve 3. Şimdi 1, 2, 3 tane zincirimi çektim yine. Şuradan alıyorum.
Ve buraya geldim ve yine buradaki üçlümü alacağım arkadaşlar. 3 1 2 3 tane zincirimi çektim. Hiçbir şey yapmadan diğer karşıdaki üçlümü alıyorum. Şurada sim olan katım kaldı ve bunu. Yine sondaki dörtlümüze geldik arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekilde devam ediyorum. Evet. Birinci sıramız bu şekilde tamam oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. Bir tane zincirimi çektim ve çevirdim. Hemen direkt alttaki işlemimizi tekrardan yapacağız. Şişime taktım. Hemen şu kısımdan yine dörtlü yapacağım başta. 2 3 ve 4. İlk baştan 4 taneyi aldım. İki kenarımın da düz olarak gitmesini istediğim için ilk baştan şu hemen bakın dibindeki ilmekten ipimi alıyorum. Buraya bir zincirimi çektim ve yanındaki ilmeğime sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine sık iğne yaptım ve bu 3 zincir çekmiş olduğum kısma gelip oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de zincirimi çektim. Tığım da az olduğu için şişimde iplerim çıktı arkadaşlar. Hemen bunları takıyoruz. Şimdi ikinci grubu da takınca daha iyi olacak. Hemen geçirdim. 1 2 3 4 5 ve 6. Şimdi 6 tane yaptım. Burada ikisinin arasında sık iğne olarak geçmiştik. Buraları fıstık olarak geçeceğiz arkadaşlar. Yine hemen yanındaki şuradaki görmüş olduğunuz ilmekten tığımı geçiriyorum. İpimi aldım. Bir tane zincirimi çektim ve uzatıyorum. Tığımın başını doladım. Tığımın başındaki birdi. Bu 2 oldu arkadaşlar. 3 4 ve 5. 5 tane fıstığımı aldım ve topladım. Bir tane zincirimi çekiyorum ve bu 3 zincirimin yanındaki gözlememin içerisine tutturuyorum sık iğne olarak. Tekrar içerisine girip bir tane sık iğne yaptım. Bir tane de zincir çektim. Uzatıp şişime takıyorum. Bir zincir çektim, uzatıp taktım. Bir zincir ve uzatıp taktım. 4, 5 ve 6. Şurada tutma mesafem olduğu için bakın daha iyi, daha hızlı ilerliyorum arkadaşlar. İlk sıra her zaman bir tık zordur. Şuradaki hemen dibindeki ilmeğimin içerisine batıyorum. Bir tane zincirimi yaptım ve uzatıyorum. Şu uzatmayı da fıstığınız şu bölümü kapatacak şekilde olsun arkadaşlar. Küçük bir fıstık yaparsanız modelimizi kasar arkadaşlar. Toplar. 3, 4 ve 5. Topladım. Bir zincir çektim ve buraya şu 3 zincirimin yanındaki gözlememin içerisine tutturdum. Bir tane buraya kaydırma yapıyorum ve yine buradan 6 tane yapacağım. Şimdi ben burayı yine devam edeyim. Şurayı yapıp geleyim arkadaşlar. Yine şu köşeyi yaparken anlatacağım. Evet arkadaşlar, bakın burada yine sona geldim. Şurada fıstık yapmıştık ama ilk başta şurada bir sık iğne yaptığımız için bu son kısmı da yine sık iğne olarak yapacağız arkadaşlar. 6 tane ilmeğimi taktım. Yanındaki ilmeğimden ipimi geçiriyorum. Hemen yan tarafına sık iğne olarak battım. Hemen buraya da geldim. Toplamda zaten 3 tane sık iğne yapmış oluyorsunuz. Hemen asılıp uzatıp taktım. Hemen yan taraftakine geçirdim. Hemen üçüncüyü yaptım. Ve şuradaki kısma da bir tane Uzatıyorum. Şu şekilde yine bir düğümlerimi oturtuyorum güzelce ve şimdi bu noktada yine tığımı şişimi çıkarttım arkadaşlar. Bakın. Gerçekten de çok hoş duruyor. Birazdan zaten şu sıramı da toplayayım. Size kamera arkasında yapmış olduğumu da göstermek istiyorum. O bir tık daha büyük. Hemen şu ilk ilmeğimin içerisinden aldım. Buraya bir tane zincirimi çektim ve hemen yan taraftakileri topluyorum arkadaşlar. İlk 4 tanesini topladım. Şimdi diğer gruptan da 3 tanesini alıyorum. Tam ortaya geldiğimde 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve diğer kısımdan da 3 tanesini aldım. Şimdi ikinci kısımdan da bu 3 tanemi alıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve topluyorum. Yavaş yavaş modelimiz belli oldu arkadaşlar. Bundan sonrası hep aynı şekilde ilerliyor. Zor bir model değil, eğlenceli bir model. Hemen bir günde bile yapabileceğiniz bir şal modeli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan da anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Yine aynı sıra tekrarı edecek. Şimdi bir tık daha büyük olanı göstermek istiyorum. Modelimizi daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz ve sizler de benimle birlikte bu şahane modelimi denersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.